Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın başrol oyuncuları Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in arkadaşlar birlikte tatile çıktılar. İşte o görüntüleri sıcak sıcağına sizler için paylaşıyorum. Tabi sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı, sorularınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Birbirinden harika, birbirinden güzel paylaşımlarla sizlerin karşınızda olacağım. Sizler de neler düşünüyorsanız diziyle alakalı tüm yorumlarınızı ve sorularınızı aşağıda yorum kısmında yazın. Anında sizler için paylaşacağım. Daha güzel, daha kreatif size için konser görüntülerimiz var. Afra Saraçoğlu konsere gitti arkadaşlar. Çıkışta da yine röportajlar görüntülerimiz olacak. O röportaj görüntülerini de birkaç dakikaya sizler için paylaşacağım arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.